Evet, şu anda arka çıtamızı söktük. Klavyemizi söktük. Ne yapıyoruz? Şimdi önce yapmamanız gereken, dikkat etmeniz gereken birkaç şey söyleyeyim. Şu kabloyu kesinlikle çıkartmaya çalışmıyoruz. Bu anakarta sabit. Şuradan çıkartıyoruz. Güç girişini. Şunu yukarı çekiyoruz hafiften. O kadar. Hard diskimizin şu kablosunu kesinlikle çıkartmaya çalışmıyoruz. Hard diskimizi buradan çıkarıyoruz. Bunlara dikkat ederseniz problem olmaz. Sökeceğimiz vidalar bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu, bir de bu. Yani ikisi fanların, ikisi anakartın üzerinde. Evet, şunları da şu şekilde yukarıya doğru kaldırıp kabloları alıyoruz. Evet, şu aç kapa menteşeli gibi çekiyoruz, alıyoruz. Soketleri çekerken şöyle dizüstü bilgisayarımızın klavyesini ve arka çıtasını çıkarttık. Şu anda görünüm bu. 1 terabaytlık hard diskimiz, sürücümüz, iki tane fanımız. Alt tarafta RAM'lerimiz var. SSD M2 SATA'nın yuvası var. Bir tane vida gerekiyor. Onun için mikro bir vida. Tabi SSD yükseltmek ve RAM yükseltmek için anakartı çıkartmamız gerekiyor. Bunun için de şu vidayı söküyoruz. Şunu söküyoruz. 2, 3 fanın vidası, 4 fanın vidası. Zaten şu iki vidayı klavyeyi çıkartırken sökmüştük. Vidaları söküyoruz. 4 tane vidayı. Daha sonra sürücümüzü çıkarıyoruz.
Evet. Sürücümüzü aldık. Vidaları söküyoruz. Şunlara dikkat edin. Çok dikkat edin. Şu kabloyu kesinlikle çıkartmaya uğraşmıyoruz. Daha sonra şunu kesinlikle çıkartmaya uğraşmıyoruz. Anakarta monteli. Güç girişini şuradan çekip çıkarıyoruz. Evet, şu kısım çıkıyor. Bunlara dikkat ettikten sonra gereksiz zorlamalardan da kaçınıyoruz. Sökeceğimiz kablolar 1, şu 1, 2, 3 tanesini zaten klavye sökmek için kullanmıştık. Bunları sökerken şuna dikkat edelim. Onu da bir anlatayım. Şurada böyle menteşe gibi, evet, aç kapalı kabloları tutan plastikler var. Evet, şu. Şu farklı. Bu da ileri geri gidiyor. Evet, siyah bir parça gördüğünüz gibi. Şöyle ileri çıkıyor. 1 milim kadar geri geliyor. Geri geldiğinde sıkıştırıyor kabloyu. İleri geri komple minik bir tutma plastiğimiz var. Şu kablomuzu söküyoruz yine menteşeli yukarıya doğru açıyoruz. Alıyoruz kablomuzu. Şu soketleri çekerken şöyle iki tırnağımızla sağlı sollu hafif şöyle titreterek çekersek kolayca çıkıyor. İki kabloyu çıkarttık. Şu büyük kabloyu çıkarıyoruz. Şunu, şunu. Bunu çıkarmıyoruz kesinlikle, tekrarlıyorum. Hard diski kartla birlikte taşıyoruz. Anakartla. Şu vidayı söküp wireless'ımızı kartını çıkarıyoruz. Şunu söküyoruz. İki vidayı söküyoruz.
Tamam, şimdilik yeter.